Kapıları açın. Plazma enerjisini çabuk bize verin.
Asla.
Benim tavuğum nerede? Yetiştim Titan Projector Man. Buyurun efendim, tam ağzınıza layık mis gibi kızarmış tavuğunuz. Nyam nyam nyam. Gayet güzel.
Babacığım, tavuktan daha önemli sorunumuz var. İstediğin gibi plazma enerjisini aldık.
Fakat peşimize şimdi tuvaletler takıldı. Onları çocuklarıma bırakın. Plazma enerjisini çabuk getirin. Ortalık illatı olur ona göre. Hiç kimse bize ait olanı alamaz. Plazma enerjisi sadece bize aittir. Öyle mi? Öyle. Siz kaşındınız. Saldırın şunlara, plazma enerjisini alalım. Ben bunu hallettim.
Yardım lazım mı?
Yardım etsen iyi olur.
Geldim. Aa! Dostuma asla zarar veremezsin.
Aa!
Yürü git.
Plazma enerjisini verin bana. Buyur babacım, zaten bende çok fazla kalmıştı. Bu sahte değil.
Bizzat bilim adamı şimdi tuvaleti tezgahından aldık.
Siz bunu hak ettiniz. Ne oluyor be? Neyi hak ettik? Aa, başım.
Aa!
<laughs>
<laughs> Projektör seviyemiz yükseldi.
Babacım, sana ne kadar teşekkür etsek az kalır. Siz bunu hak etmiştiniz. Sıradaki görev için hazır olun. Babacım, <laughs> bura iyice duman altı oldu. Tavuğunu yesen nasıl olur? Nyam nyam nyam, tavuğu unutmuşum. Yesenize siz de.
Ucundan ısırayım bari.
Şu butunu da ben yiyeyim. Yedik, içtik, konuştuk. Şimdi sıra yeni görevinizde.
Daha yeni gelmiştik babacığım.
Bir projektörmen asla durmaz. Göreviniz bilim adamı şibidi tuvaleti ortadan kaldırmak. Baba, bunu denemiştik, hatırlamıyor musun? Hatta çok büyük kayıplarımız olmuştu. Bir sürü adamımız öldü. <laughs> Bu sefer her şey değişecek. Plazma enerjisi bizdeyken güç bizimdir. Gidin ve onu bulun. Emredersin babacığım, projektörman olarak onu bulacağız. Öncelikle yakın çevreleri araştıralım. Canım çok sıkıldı. Hala getiremediler mi plazma enerjisini? Babacığım, Çok kötü bir şey oldu. Bugün aldığım 5. kutu haber gene ne var? Plazma enerjisini projektörmen adamlar almış, bizimkiler alamamış. Yani enerji gelmeyecek. Kime güveneceğimi şaşırdım. Allah kahretsin. Yol yakınken beni bu demir parmaklıklardan çıkart bilim adamı. İşin sonunda üzülen sen olacaksın. Kes be kes. Sen ne işimi birazdan göreceğim. Tüm şibidi tuvaletleri beni dinleyin. Çalıştık, uğraştık, uranyum bombamızı geliştirdik. Patlaması için sadece plazma enerji gerekli ve onu getireceksiniz. Gidin ve bulun. O ne be, oradakiler de kim? Yakalayın şu projektörmenleri. Bize ait olanı verin. Plazma enerjisini çabuk getirin.
Siz anca rüyanızda görürsünüz. O sadece Titan Projector Man'e ait.
Aynen öyle. Saldır. Siz kaşındınız. Sizin sonunuz olacak o enerji. Hadi in be oradan. Alın bakayım. Yok olun. Bomba at. Uyku bombalarını salla. Nefesinizi tutun. Bu ne? <laughs>
Aa, bizden.
Teslim olun, sizi affedelim. Hadi be oradan şibidi tuvaletler asla teslim olmaz. Bizim canımıza minnet. Teslim olmazsanız aha da böyle yok olup gidersiniz. Aa bak burası çok kalabalık. Şibidi tuvaletler özel bombayı getirin. Özel bomba mı? O ne lan? Aa bu da ne? Kör oldum.
Aa, hiçbir yeri göremiyorum.
Bir uyku çöktü bana. Aa. Güzel. Onları bilim adamı şibidi tuvalete götürelim. Ben götürürüm, çekilin. Aa, bunlar ne kadar ağırmış be. Şibidi tuvalet beni teğmen yapacaktır. Bilim adamı şibidi tuvalet istediğin gibi. Getirdim projektörmenleri. Aferin sana çocuğum. Plazma enerjisi nerede? Ceplerine baktım, boş. Titan projektörüm bana yetiştirmiş olmalılar. Götür bunları zindana kapat. Emredersiniz. Ay,
Uyan.
Ne oldu be?
Görmüyor musun, zindandayız.
Uyuyan güzel uyandı.
Hı? Hırsız şibidi tuvalet, ne istiyorsunuz bizden? Neden buradayız? Ne istediğimiz açık. Plazma enerjisini verin.
Onu asla alamayacaksınız. Titan Projector Man'in o.
Evet, sadece babamız kullanabilir. Kötü ellere geçmesine asla izin vermeyiz. Siz öyle sanın. Onu elbet bilim adamı şibidi tuvalet alacaktır. Oo, bu demirler kırılmıyor mu be?
Kırmıyor. Ben bu tuvaleti kıracağım.
Durun! Tuvaleti kırmayın, kokutacaksınız. Ne yapıyorsun beni, her yeri kırıyorsun?
Bir çıkış yolu arıyorum. Belki bir şey vardı bu kazanda.
Oralarda hiçbir şey bulamayacaksınız. Olan suyunuzdan doldunuz. O ne be? Orası kanalizasyon kanalına gidiyor, yapma!
Ben bir bakacağım. Ben kusacağım.
Başka çıkış yok, git bir yol bul. Hayır! Nereye gittin?
İşte geldim. Ha, o neden sandıkta silah çıktı.
Vur şunu, vur! Hemen hücrene geri dön. Aa!
Kanalizasyona gir.
Girmesem olmaz mı?
Gir dedim sana.
Kusacağım. Şuraları söndür, yakacaksın maazallah yanar gider. O ne be, şu silahlara bak. Buradan çıkmalıyız. Bilim adamı şibidi tuvaleti söyledi. Sanırım buralarda bir yerde.
Karşısı bir yere gidiyor.
Gel. Dikkatli zıpla. Düşme.
Ne kaç yıllık ceset var burada.
Bu ne la, kemiği çıkmış. Bilim adamı şibidi tuvalet acaba bunlara ne yapmıştır? O ne la?
Ha, bu bir denizaltı.
Vay canına. Hep hayatımda deniz altına binmek izlemiştim. Anda o da gelecek oldu. E bura nereye gidiyor ki?
Ne bileyim ben, takip et.
Bir dur be, her yer dağlık taşlık, gelemiyorum. Oo, sıkışmış. Bunlar da nereden çıktı? Bu projektörmenler hücresindeydi. Hücrelerini geri götürün.
Çabuk söyleyin, benim adam şimdi itaat nerede?
Alın şu bombayı, söyleyin şimdi. Ona asla ulaşamazsınız. Gizli bilgi.
Gizli bilgi uğruna öldüler la.
Keşke söyleselerdi. Şu kutuları kontrol et. Belki bilim adamı şimdi tuvalete dair bir iz bulabiliriz. O ne be, şarjör. Ne yapayım be ben bunu?
Kutular bomboş.
O ne la? Orası bir yere gidiyor. Şşş. Açacağım. Açtım. Yukarıdan sesler geliyor.
Tüm enerjim bitti. Lütfen bırakın bizi. Enerjilerini almaya devam edin. Uranyum bombasına daha çok enerji lazım. Gönder enerjiyi. Aa, siz kimin enerjisini aldığınızı sanıyorsunuz?
Hemen onları rahat bırakın.
Bu projektör adamlar nereden çıktılar?
Kamera adamlar iyi misiniz?
Lütfen çıkarın bizi. Bekle, kurtaracağım seni. Ah tamam. Geldim işte. Ne oldu burada? Anlatın. Titan bilim adamı Şibidi Tuvalet gerekli enerjiyi topladı. Uranyum bombasını patlatacaklar. Onlara engel olmalısınız. Çocuklarım, artık tarihi an geldi. Uranyum bombasını artık patlatacağım. Biliyorum plazma enerjimiz eksik fakat bu bizim için engel değil. Bu nasıl mümkün olabilir? Titan bilim adamı Şibidi Tuvalet. Hadi plazma enerjisi gerekiyordu. Olsaydı daha büyük bir patlama olabilirdi ama bu patlama da bizim için yeterli olacaktır. 3. Bunu yapma. Dünyanın sonunu getireceksin. 2. Yukarı çıkın, durdurun onu. Herkes teslim olsun, durun olduğunuz yerde. Bu projektörmenler nereden çıktı?
Kalın olduğunuz yerde çabuk.
Bu projektörmenler zindanda değil miydi? Nasıl çıkabilir bunlar? Aa, bana bir şey oluyor.
Aa!
Artık Titan projektörmen olduk.
Gerçek gücümüzü gösterebiliriz onlara.
Çocuklarım, şunları bana getirin. Hey, Titan kamera adam. Yardım edin bana. Uranyum bombasını patlatacak.
Seni kurtaracağız.
Oğlum bilim adamı şimdi tuvalet oyala. Ben şu roketle Titan kamera adamı kurtaracağım. Kırmaya devam et. Hiç kimse Titan kamera adamı kurtaramaz. Duydunuz mu lan? Siz kimsiniz de engel olacaksınız ha?
Alın size.
Şıbıdı tuvaletlerim yok edin şunları. Aa, nükleer bomba. Seni geberteceğim. O ne be Allah? <laughs> Kendi adamını öldürdü. Oo, siz mahvoldunuz. Sizi gidi sahte titan projektörmenler. Seni mahvedeceğim bilim adamı şibidi tuvalet. Bana yaptıklarının hesabını vereceksin. Sen bu sefer öldürdüm lan seni.
Saldırmaya devam et Titan kamera adam, geldim.
Aldım.
O ateş gücü! Çocuklarım, sizinle gurur duyuyorum.
Babacığım, senin ne işin var?
Size yardım etmeye geldim. Hemen bana plazma enerjisini ver. Plazma enerjisi gerçek güç. Ha, onu yapmayacaksın değil mi?
Ne oluyor?
Çocuklarım, siper alın. Bunu yapamazsın, dur. Geri çekilin. Sonic güç.
Aa!
Aa! Aa! Aa! Geber. O nasıl bir güçtü öyle? Çocuklarım, plazma gücü bu ve siz onu artık kullanabileceksiniz. Senin sayende seviyemiz Titan Projector Man'a yükseldi. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla, sağ solu çıkan videolara tıkla tıkla, tıklayıp izle. Hoşça kal, bay bay.